Hepinize merhaba arkadaşlar. Oynayacağım arkadaşlar. Yanımda Kayra var. O da yani çift hesaplaşma oynuyor.
Arkadaşlar ben de yükledim. Arkadaşlar bu çok güzel. Siz de yükleyin.
Hem kupa kasabiliyoruz. R Brawl'sa bence bin basar.
Arkadaşlar bir de Surge var, Brawl Pass var. Ama arkadaşlar bak Brawl Pass aldığımızda arkadaşlar oyundan atıyor bizi. Arkadaşlar bunu bilmeyenler size söyleyeyim. Ha, söyleyelim.
Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu indirmenin kolay yolunu bulacağım. Bakın biz kulüp bulduk. Adı babalar. Yani kulüp kurdum. Aa, ben seni terfi edeyim lan. Dur. Gel profile. Güzel kupa kasacağız yani.
Arkadaşlar
Ben bunu daha çok oynarım lan. Gerçek Brawl Stars'tan. Hadi başka çocuklar böyle video çekiyor. Neredeyse bir 1 milyon izleniyor. Biz de bir izlenelim arkadaşlar. Meta.
Check out my guns! <laughs> Bullet storm! Nice headshot!
Ben
Bulldozer! And stay down!
Bakalım.
Sorry. Beyond repair. Time to get constructive.
Şövalye ücretsiz,
Sock it to ya.
Kara şövalye ücretsiz.
Constructing. Constructing.
Durun.
Don't mess with Jess.
Neyse. Tanık jesi ve kırmızı ejderha jesi. Brock hemen şöyle geçelim. Brock sahilde, Teyüplü Brock, Aslan dansçısı Brock, Alevli Brock, Super Ranger Brock. Mike'a geldiğimizde Noel Baba Mike, Aşçı Mike, Robo Mike ve Koç Mike. Bo'ya hemen arkadaşlar bakalım. Mekabo, beyaz Mekabo, altın Mekabo, Horus Bo.
You are so bad. Oh my god.
El Primo! El Primo! New customer. Another round. This one's on the house.
Musical mayhem.
Power chord.
Rosa is my name. Botany's my game.
Ben sen de yüklersin bunu oynarız. Bu çok güzel hem de bravo.
Ahoy, mateys. Bye bye. Yeah.
Evolution must have passed you by.
DJ Frank. Jackie bu ooo Ultra Sundayt Jackie. Oyunda olmayan. Oo ne yapıyor lan? Ne yaptığına bakalım. Şöyle yapıyor. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz.
Bless your heart. Oh, too bad. Oh, sweetie.
I'll fix you up. Come on. We can do this.
Şunu aldığım zaman hesap max. Sonra size oyundan atıyor. Tekrar giriyorsunuz, hesap maxlanıyor.
Come on. We can do
Batter up, bubble trouble.
Bu da çok güzel bir kostüm. Bee'nin mega böcek Bee. Ve Uğur böceği Bee. Nani'de bu kostüm gelecek arkadaşlar Nani. Retro Nani. Bu da Jackie'nin kostümünden sonra gelecek bu kostüm. Burada Mortis var. Şöyle. Tara'da sokak Ninja Tara zaten en iyi. Tara'da tabii Korsan ve Kutucu. Max'te zaten Turbo Max ve sokak kıyafetli Max. Mr. P'de sadece Ajan P var. Sprout'ta da Tropic Sprout. Spike'da da Sakura'yla Robo Spike. Crow'da bir sürü var. Ve bu Crow, Beyaz Crow, Anka Crow, Mega Crow, Altın Mecha Crow ve Karanlık Mecha Crow. Sen pardon, Leon'u göstermedim. Leon'da en başa gelelim. Normal Leon, Köpek balığı Leon, Kurt adam Leon, Seli Leon, Saf altı Leon ve Saf gümüş Leon. Sandy'ye geldiğimizde sadece uykucu Sandy var. Gale'a geldiğimizde Tüccar Gale. Surge'de de Karaş yani Mecha Şövalye Surge. Arkadaşlar bitti.
Arkadaşlar şimdi oynayalım.
Birkaç tane kutu açayım hatta. Yok ben olmaz Starbucks. Evet arkadaşlar.
Yok oynayalım.
Yani oyunumuza başlayalım. Yoruldum lan. Ama arkadaşlar bak böyle 20 saniye bekliyoruz. Bazen oyundan atıyor, bazen de oynayabiliyorsunuz. Bunda dostluk maçına hiç gerek kalmıyor. Yani bence R Brawl'dan kat kat daha iyi yani. Çok güzel abi ya. R Brawl bunun yanında bildiğiniz kutu açılımı kadar kadar böyle atıyor bazen. Şimdi bir 20 saniye daha bekleyelim arkadaşlar bir videoyu ya da durdurmayayım ya da. Şimdi bazılarınız zanneder ki Böyle şimdi başka bir yerden gerçek Brawl Stars'a geçiş yaptım. Zaten benim Leon'um yok ama olsun. Şimdi gözünüzün önüne girelim. Attı, bir daha girelim. Hazır ver Kara.
Ah!
Açıldı bakın.
Böyle.
Öyle şükür açıldı arkadaşlar. Bakın gerçekçi. Hem de Brawl Stars'ınız gitmiyor. Arkadaşlar ben bunu yarın akşam iOS'a nasıl indirilir göstereceğim. Hadi gel, şurada Mortis Leon var. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok eğlenceli. Bence indirmenizi tavsiye ederim. Sakla. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yani hesabınızda gitmiyor, kanıtını da gösteririm ben size. Tabi bilmeyenler için. Yumurta fırlatıyorum diye. Dur arkadaş olalım gel.
Arkadaşlar oldu bizi.
Puştuğu gördünüz mü? Bir daha şimdi yarım saat bekleyeceğiz. Biraz daha açalım hadi. Nostalji olsun. Ben Mr. P ile oynayacağım lan, dur. Gel savaşçılara. Tabi arkadaşlar hesabınızı maxlamak istemiyorsanız dediğim taktiği yapmayın. Ben bir Mr. P ile oynayayım. Hadi Mr. P ile oynayalım. Oo Tara mı? Kara Tara'yı ben alayım da. Sen de şey al lan dur. Cini cini. Kötü cini.
Tamam.
Şeytan cini yani. Al kötü ciniyi. Ve başlıyoruz tabi. Açılırsa. Cini çıktı. Cin cin cin. Yani çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bu elden sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Lütfen gir, Allah'ını seviyorsan. Arkadaşlar bakın. Gösterdim size, videoyu durdurayım. Arkadaşlar girdim. Şöyle.
Arkadaşlar.
Ben yukarıdakine gidiyorum haydi. Sen aşağıdakine in.
Arkadaşlar.
Vur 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 vur.
Ellerinde mavi mavi bir şey var benim.
Aslında kırmızı görünüyor ama biz arkadaş olduğumuz için bir de sen oynadığın için. Gel gel gel.
Bak hatta oraya kadar geliyor bak. Ama bak. Belki nereye kadar geliyor? Bak nereye kadar geliyor.
Oğlum cinin menzili uzun. Horus Bo var, kaç. Gel gel gel, şuradan biz de sataşalım. Vur vur vur. Oo!
Kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Bu son el zaten.
Yaklaşma.
Çok fazla kupa veriyor. Bu bot galiba. Adamlar beni öldürmüyor. <laughs> Hah. Adamlar beni öldürmüyor. <coughs> Bu zaten bot. Yani şey. Kopya. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bakın 80 kupa aldık. Birinci olursak 110. Bakın arkadaşlar, burada biraz sıkıntılı oluyor böyle. Bug falan oluyor. Ama onda da bekliyoruz. Bekliyoruz. Beklemeniz lazım yani. Şurayı da atlatalım. Videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.